Bakmıyor çeşmi siyah feryade, bakmıyor çeşmi siyah feryade. Yetiş ey gamze yetiş imdade, yetiş ey gamze yetiş imdade. Gelmiyor hançeri ebru dade, gelmiyor hançeri ebru dade.
Gel, ne korkarsın ecel, simay derdimden benim aman.
Kurtar Allah aşkına beni dünyayı derdimden benim aman hey.
Yetiş ey gamze yetiş imdade, yetiş ey gamze yetiş imdade.
Ekranları başındaki seyircilerimiz namına ben izninizle şöyle yapmak istiyorum. Nazende'yi imdade çağırdık. Geldiler, yetiştiler çok şükür değerli izleyenler. Bayramınız mübarek olsun diyerek açmıştık. Sizlerle buluşmalarımız devam ediyor. Misafirliği seviyoruz çünkü siz çok misafirperversiniz. Ev sahipliğiniz fevkalade. O bakımdan her zaman olduğu gibi bu misafirliğe hiç eli boş gelmek gönlümüzden geçmediğinden kıymetli dostlarımızla birlikte geldik. Hilal Özdemir, değerli dostum, Nazende grubuyla birlikte geldiler. Kulağımızı açacaklar, zihnimizi açacaklar, gönlümüzü açacaklar her şeyden önemlisi. İşin açıkçası onlarla sohbete girişmeden evvel şunu size itiraf etmek durumundayım. Ben diyordum ki bayram günlerinin en zevkli taraflarından biri ona yakışan müzikle birlikte olabilmek aynı zamanda. Güzel bir müzik ziyafeti benim için fevkalade tatminkardı. Sonra o kadar uzun zaman görüşmemişiz ki biz Hilal Özdemir'le. Aradan çok şeyler olup bitmiş, bize anlatacağı çok şey birikmiş. Sadece kulağımızı değil, dediğim gibi az önce gönlümüzü açmaya gelmiş. Hoş geldiniz, safa getirdiniz. Hep beraber hoş buluyoruz değerli izleyenlerimizi diye umuyorum.
Hoş gördük. Çok teşekkür ederiz efendim. Biz de hoş gördük, safalar bulduk diyelim.
İnşallah hep beraber.
Müzik şifadır, şifa niyetine diyerek güzel güzide bir eserle başlamak istedik. Nihavent makamıyla. Biz romantik bir makam diyebiliriz ama aslında gönle hitap eden bir makam, kalbe hitap eden. Şöyle bir dedik, huzur bulalım, huzur verelim. Bir de müziği tıp ilmiyle ifade edelim istedik.